Şimdi binom kavramını anlatalım size. Şimdi bu x artı y'nin açılımı nedir? X kare, iki tane xy, y kare. Dikkat ederseniz burada üç tane terim var. Bu üç nereden geldi biliyor musunuz? Kuvvetinin bir fazlasından geldi. Kuvvetinin bir fazlası bize terim sayısını veriyor. Madem öyle, o zaman desem ki x artı dört y'nin onuncu kuvvetinin terim sayısı kaç dersem siz diyeceksiniz hocam bu ondur. Biz ona bir ekleyeceğiz. on bir tane terim var diyeceğiz. Devam edelim gençler. İkinci soru tarzı. Şimdi diyelim ki x artı y'nin dördüncü kuvveti. Soru şöyle yazılır. X'in azalan kuvvetlerine göre göre yazıldığında yazıldığında baştan üçüncü demeyelim de dört diyelim. Baştan dördüncü terim kaçtır? Terim kaçtır? Şimdi böyle uzun uzun bütün sorularda yazmayacağız. Şimdi bak ne yapıyorum. Soruyu burada yazıyorum. X artı y'nin dördüncü kuvveti. Diyor ki baştan dördüncü kuvvet nedir? Dördüncü terim nedir? Bakın her zaman bu dört verdiğinde ya da kaç verirse versin bir eksiğine göre yapıyoruz. dörtün bir eksiği nedir? üç. Bak şöyle yapıyorum. dörtün üçlüsü diyorsunuz. Sonra bu ikisini yazıyorum. Bak x var, y var. Bak bu en alttakini en sona yazıyorum. dörtten üç çıktı bir, biri buraya yazıyorum. İşte burada bir önceki konu devreye giriyor. dörtün üçlü kombinasyonu nasıl çözülür? Onu çözüyorsun. Çözelim gençler. Bakın dörtün üçlüsü nasıldı? Ben size şöyle öğrettim. dört yaz. üç yaz. Bir de farkını da yaz. Zaten buraya dokunmuyorum. X çarpı y küp. Şu biri yazmama gerek yok. Arkadaş yukarısı yirmi dörttür. Aşağısı da altıdır. yirmi dörtü altıya bölerseniz dörttür. Cevabımız bu şekilde çıktı. Bitti. Demek ki baştan kaçıncı isterse bir eksiğine göre yapıyor. İkinci soru tarzı. Bakın x artı y'nin altıncı kuvvetinin yine x'in azalan kuvvetlerine göre yazıldığında ortanca istiyor. Ortanca terim istiyorum ben senden. Şimdi ortanca deyince aklıma ne gelecek? üç gelecek. Değil mi? Yarısı yani bunun yarısı gelecek. Demek ki yarısına göre yapıyorum. Ondan sonra x'imi yazıyorum, y'mi yazıyorum. Bu en alttaki en sonda olacak. altıdan üç çıktı, burada olacak. Bak dikkat ederseniz bu ikisinin toplamı yukarıyı da veriyor. Şimdi altının üçlüsü neydi? Artık bunu tam öğrenmemiz lazım. altı faktöriyeli yazdım. Aşağıdaki üçü de yazdım. Bir daha altıdan üç çıktı, üç faktöriyeli yazıyorum.
Bakın buna da karışmıyorum. Bizim bunda işimiz yok. Şimdi ben bunu çözmeyi öğrendim artık. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Aşağıda üç, iki, bir. Yine üç, iki, bir. Bak üç, iki, birler gider. Burası altı eder, altı eder. Gider yani yirmi kalır. Yani şurası yirmi. O zaman cevabımız şu olur. yirmi tane x küp y küp diyeceksiniz. Son örnek tarzı şöyle olsun gençler. Üçüncü sorumuz. Yine x artı y vereyim. Ne olsun? beş olsun. Diyor ki sen bunu açıyorsun. Bir yerde şöyle bir şey çıkmış. Acaba a nedir diye. Şimdi sen şöyle düşüneceksin. Hocam beşin kaçlı olduğunu bilmiyorum. Kesin beş biliyorum. Siz diyorsunuz x var. Bak x'imi yazıyorum. Burasına üç yazacağız tabii. Bir de y yazacağım. Hocam bak y'nin üzerinde iki var. E biz demiştik ki bu iki nereden geldi? Buradan geldi. Demek ki zamanında burada iki vardı. Bir de bunda üç olması lazım. Çünkü bunların toplamı buraya verecek. Şimdi beşin ikilisi nedir gençler? ondur. Daha önce çözdük bunu çünkü. Bu şekilde kalır. Binom hakkında bilmem gereken bu kadar.